Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir ana yemek tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Fırında pirinçli tavuk kapama yapacağız. Bunun için tavuk etlerimi önceden güzelce yıkadım. E, ve ben tavuk butu kullandım ve butu ortadan böldüm. sekiz adet etim oldu. Ve bagetin şu sarı kısımlarını temizledim. Güzelce yıkadım fakat derilerini almadım. Temiz yıkadım. Birkaç defa güzelce yıkadım. Derilerini de kullanacağım. Ve şimdi tencereme tavuk etimi alacağım. Üzerine bir adet soğanı şöyle dörde böldüm. Soğanımı da üzerine ekleyeceğim. Ve üzerine geçecek kadar su koyacağım. Evet, üzerine geçecek kadar suyumu da koydum. Evet, üzerine şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ilave edip kapağını kapatacağım ve ocağıma alacağım. Güzelce etlerim haşlanacak. Daha sonra yemeğimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, etlerim ocakta güzelce pişti ve şimdi etimi süzgeçli kepçe ile tavuklarımı çıkartacağım şöyle bir tepsime. Evet, suyunu süzerek çıkartıyoruz. Evet, tavuklarımı tamamen hepsini çıkardım. Ve şimdi tavuk etimin suyunu süzdüreceğim arkadaşlar. Şöyle bir süzgeç aldım yanıma. Şöyle süzgecimi aldım ve tavuk etimin suyunu süzdüreceğim. İçinde kemik falan kalabilir. Ve soğan parçaları vardı biliyorsunuz. Hepsi güzelce süzüldü. Evet, tavuk suyumu da hazırladım. Ve şimdi ben yemeğimde kullanacağım. Pirincimi kavuracağım artık. Evet arkadaşlar, uygun bir tavaya tavayı ocağıma aldım. Bir yemek kaşığı tereyağımı güzelce eritiyorum. Evet, tereyağım eridi. Şimdi beş su bardağı pirincimi güzelce yıkadım, süzdürdüm. Şöyle beş su bardağı baldo pirincimi güzelce kavuracağım. Yağımın üzerine alıyorum. Evet, pirincimi güzelce kavuracağım arkadaşlar.
Evet, bu aşamada pirincimin üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ve güzelce kavuruyoruz pirincimizi. Gerçekten harika bir yemek oluyor arkadaşlar. Kalabalık sofralarınız için, misafirleriniz için harika bir yemek oluyor arkadaşlar. Evdeki kişi sayısına göre sizler malzemeleri daha da çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Ben beş su bardağı pirinç ile yapıyorum. Sizler kişi sayısına göre pirincinizi daha da azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Et miktarını da aynı şekilde. Tavuğun istediğiniz kısmını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütün tavuğu da keserek yine her, her tarafını kullanabilirsiniz. Evet, pirincimi güzelce kavuracağım. Evet arkadaşlar, pirincimi de güzelce kavurdum. Etim de pişti. Şimdi yemeğimi artık hazırlayacağım. Kavurmuş olduğum pirincimi şöyle bir fırın tepsime alacağım. Ve pirincimi güzelce tepsimin her yerine eşit gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Bu aşamada dileyenler baharat da kullanabilirler. Ben baharat kullanmayacağım. Dileyenler karabiber, nane, pul biber, istedikleri baharatları da ekleyebilirler. Evet, bu şekilde pirincimi yerleştirdim. Güzelce düzeltiyoruz her yerini. Ve şimdi etlerimi üzerine döşeyeceğim. Şu şekilde etlerimi güzelce döşeyeceğim üzerine. Evet, bu şekilde etlerimi de güzelce döşedim. Ve şimdi tavuk suyumu üzerine gezdiriyorum güzelce.
Şu an tavuk suyum yeterli değil. Üzerine sıcak su da ilave edeceğim. Pirinçlerimizi tamamen üstünü geçecek kadar sıcak suyumuzu da ilave ediyoruz. Suyun çok geldiğini düşünmeyin arkadaşlar. Tamamen hepsini çekiyor. Fırında pişeceği için bütün suyu çekiyor pirincimiz. Evet, yemeğim bu şekilde hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında pirincimiz tamamen suyunu çekene kadar yemeğimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, fırında tavuk kapama yemeğimiz artık pişti. Güzelce pirinçler pişti, suyunu çekti ve artık fırından çıkardım. Şimdi servis zamanı. Çok güzel bir şekilde pirinçleri pişti. Etleri yine üzeri kızardı, içi yumuşacık. Harika oldu arkadaşlar. Evet, şu şekilde pirinçleri yumuşacık, çok güzel bir şekilde pişmiş. Nefis görünüyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde harika bir ana yemek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Misafirlerinize, evde kendinize yapabileceğiniz kalabalık sofraların harika doyurucu bir yemeği arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.